Şimdi bakıyorsunuz bazı siyasetçiler çıkıyor şunu söylüyor. Güya şahsıma atıfta bulunuyor. Ne diyor? Sadece işte Araplarla, sadece Kobani'deki, Tel Abyad'dakilerle uğraşanlar Uygur Türklerini unutuyor diyor. O zata ben söylüyorum ya, sen o Uygur Türklerin yaşadığı yere hayatında bir kere gittin mi? Ama Tayyip Erdoğan gitti. Daha önce söylemiştim, yine söylüyorum. Binlerce vatanlarından ayrılan Uygur Türklerini vatandaşlığa kabul eden ülke biz olduk. Sen neredeydin ya? Sen başbakan yardımcılığı yaptığın zaman acaba kaç kişiyi bu ülkede vatandaşlığa kabul ettin? Önce onu söyle. Biz bunu yapmış bir ülkeyiz. Bunun kararını vermiş bir iktidarız. Niye? Mazlumlara kapımızı şu anda 2 milyona nasıl açtıysak onlara da aynı şekilde kapımızı açtık. Biz burada ayrım yapmadık. Neden? Ölümden kaçanlara kapımız her zaman açık dedik, açık tuttuk ve bunu da uyguladık.